Hepinize merhabalar. Yepyeni videoyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuzda dalga aşındırma ve biriktirme şekillerinden bahsedeceğiz. Bulunduğumuz yer Muğla'nın Akyaka beldesi. Arkadaşlar, dalga aşındırma ve biriktirme şekilleri dediğimiz zaman bizim aklımıza önce dalga aşındırma şekillerinden en yaygın olan falez, diğer adıyla yalı yar aklımıza gelecek. Yalıyarlar genelde dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde yaygın olarak görülen aşındırma şekillerimizdendir. İkincisi aşınım platformu, üçüncüsü kıyı mağarası. Dalgalar aşındırıyor ve kayalıkları mağaraya dönüştürüyor. Biriktirme şekillerine baktığımız zaman ise birincisi kıyı oku. Bizim ülkemizde kıyı oku örneğini en güzel Fethiye verilebilir. Lagün, kıyı set gölleri arkadaşlar, büyük küçük çekmece bunlara örnek olarak verilebilir. Tombolo, Tombolo'da bizim ülkemizde Sinop ve Kapıdağ Yarımadası Tombolo'nun en güzel örneklerindendir. Ve sonuncusu kumsal ya da plaj. Dalga aşındırma şekillerinden bir tanesi de falez. Falez dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda oluşur. Bizim ülkemizde de en fazla falezin olduğu yer Akdeniz ve Karadeniz kıyılarıdır. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz falezler Antalya Muratpaşa'daki falezler. Falezlerin olmuş olduğu yerlerde girinti çıkıntı, koy körfez ne olmayacak? Fazla olmayacak. Ama daha sonra dalgalar bu falezleri aşındıra aşındıra orada belli bir düzlük oluşturacaklar. Oradaki oluşan düzlüklere de biz abrazyon düzlüğü adını vereceğiz. Dalga biriktirme şekillerinden bir tanesi de kıyı okudur. Şu bulunduğumuz alan Fethiye Ölüdeniz. Gördüğünüz gibi dalgalar suları e, toprağa biriktire biriktire artık denizin içinde, denizin içinde bir ne yapmışlar? Biriktirme yapmışlar. Ve bu şekilde devam ediyor. İşte bu dalgaların biriktirmiş olduğu denizin içindeki birikintiye ben kıyı oku adını veriyorum. Eğer bu kıyı okları, birazdan arka tarafa da gideceğiz. Kıyı oku şuradaki alanı da kapatır. Arkadaki kalan yer artık ne olacak? Kıyı set gölü olacak. Ama denizin ortasında ada varsa, karşımızda bir tane ada var. Daha sonra dalgalar biriktirerekten, dalgalar suları biriktirerekten kara ile ada bağlantısını kurdukları zaman artık biz ona saplı ada ya da diğer adıyla Tombolo adını vermekteyiz. Şu anda kıyı okunun aktığı yere doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dalga toprağı biriktire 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 artık diğer taraftaki deniz yavaş yavaş ana denizle bağlantısı kesilmek üzere. Eğer belli bir zaman sonra bu biriktirme devam edip burası kapanırsa arkada kalan kısma biz lagün adını vereceğiz. Bizim ülkemizdeki en güzel lagün örnekleri de İstanbul'da Büyük Küçük Çekmece, diğer adıyla Terkos Durusu, Büyük Küçük Çekmece, Terkos Durusu. Artık şu anda kıyı okunun bittiği yerdeyiz. Kıyı oku bu şekilde hala biriktirmeler var. Bak gördüğünüz gibi sığ denizi hala biriktiriyor. Ve bu birikme devam ederse artık arkadaki alanla ne olacak? Denizin bağlantısı tamamen kesilecek ve orası lagün olacak. Lagünümüz, bulunduğumuz yer kıyı oku. Karşıda denizin ortasında bir ada var. Orada kayalarla birleşmiş ama o adanın birleşmesiyle de saplı ada oluşacak. Bizim ülkemizdeki en güzel saplı adanın örneği de Kapıdağ Yarımadası ve Sinop Burnu diyeceksiniz. Şu anda içinde bulunduğumuz alan yaz bittiğinden dolayı çok fazla güneşleyen ya da denize giren yok. İşte şu anda bulunmuş olduğumuz ince kumların bulunduğu alana ben plaj adını veriyorum. Denize girmeler az ama tekne turları hala bulunduğumuz yerde devam etmekte. Arkamızda görüyorsunuz tekneler turlarını düzenliyor. Arkamızda da şu anda insan olmadığından dolayı kumsalın keyfini çıkaran köpeği de görüyorsunuz. Bulunduğumuz alan Türkiye'nin en büyük ikinci plajı olan Patara plajıdır. Burası Fethiye ile Antalya arasındaki bir plajdır. Ve iki bin yirmi yılı Patara yılı ilan edilmiştir.